Apansız uyanırsan gecenin bir yerinde, Gözlerin uzun uzun karanlığa dalarsa, Bir sıcaklık duyarsan üşüyen ellerinde, Ve saatler gecikmiş zamanları çalarsa, Bil ki seni düşünüyorum. Bir vapur yanaşırsa rıhtımına, Bin, açıl, açıl, örtün karanlıkları masmavi denizlerde. Ve dinle kalbimi bak nasıl çarpıyor nasıl. O bütün özlemlerin koyulaştığı yerde. Bil ki seni bekliyorum. Bir sabah gün doğarken aç perdelerini. Bak Sevinçle balkonuna konuyorsam artılar, Kendini tanılmamış derin bir hazda bırak, Dökülsün dudağından en mutlu şarkılar, Bil ki seni istiyorum. Gecelerden bir gece uyanırsın apansız, Uzaklarda elemli garip bir kuş öterse, bir ceylan ağlıyorsa dağlarda yapayalnız Ve bir gün kabrimde bir sarı çiçek biterse Bil ki seni seviyorum Bil ki seni seviyorum